Benim kıymetlim, zincire vurulmuş aslanım, benim nefesim, ormanımın kralı, benim sol yanım. Seni çok seviyorum. Hadi uyan. Uyan da benim için de sabah olsun artık. Günaydın. Ömrüm.
Hani tek sevdiğim bendim?
Kalender.
Asiktir lan! Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Oğlum çatıda uçan şeyler ne?
Onlar karga baba.
Oğlum o uçan şeyler neydi?
Karga dedim ya baba.
Oğlum o balkondaki şeyler ne?
Baba aynı soruyu üç defa sordun. O balkondakiler karga. Karga baba.
Bu benim çok eski bir günlüğüm. Bugün oğlum karganın ne olduğunu öğrendi. Ve bana elli defa karganın ne olduğunu sordu. Ve ben de sabırla cevap verdim. Rahatsız olmak mı? Hayır. İyi ki varsın oğlum.
Baba. Baba. Baba.
Ne oluyor lan? Bir uyutmadın ya. Oğlum uçan şeyler ne?
Onlar karga baba.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel gel bil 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 Doberman. Bil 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 gel bil bil bil.
Geçin oturun bakayım haydi. Yaptığınız çok güzel bir şey. Yuva kurmak ama böyle değil. Evlenmek çok güzel bir şey. Ben arkanızdayım. Ama böyle olmaz. Kızım annen baban haberi var mı? Kızım sen evleneceğim dedin de vermek istemediler mi?
Yok, ailesine söylememiş.
Bak hata burada işte. Büyüklerin haberi olsun. Bu cahili yapmayacaksınız işte. Haydi isteyelim. Vermezlerse kaçın, ben arkanızdayım. Önce anne babanın haberi olacak bu işte.
Biz birbirimizi seviyoruz. Geri gitmek istemiyoruz ama.
Hazar ben sen ne söylüyorum sen ne diyorsun ya? Kızın yanında şimdi daha böyle çakayım tokadı uçurayım ya. Bu cahilliği bırakın. Bu yoldan biz de geçtik. Anam baban ne halde olduğunu düşünebiliyor musun? Hadi kalkın gidiyoruz. Ben isteyeceğim. Vermezlerse o zaman kaçın arkanızdayım. Haydi.
Arkadaşlar selam aleyküm. Gördüğünüz gibi beklenen an geldi. Kar şu anda yağıyor. Evet sayın seyirciler.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Red light, green light, stop and go. Better take it nice and slow. Hit 'em with the chopper. Whoa, you know that I'm about my.
Bak oğlum, ahırda üç tane düvemiz var. İkisini sattık. Kaç kaldı? Dört kalır. Yok yok, üç tane düve vardı. İkisini alt köydeki Kazım emmiye verdik. Şimdi ahırda kaç düve kaldı? <laughs> Üç tane kalır. Ula Ermeninin çıkarttığı üç tane düve var. İkisini satınca kaç kalıyor? Puh, halen bön bön bakıyor. Sizden bu kafayla hiçbir şey olmaz. Doğru malların yanına hadi. Eee, ana!
Eskisi gibi değer vermiyorsun bana.
Hayatım, senin için her şeyi yaparım ben.
İstemiyorum ben artık. Bitti.
Gitme lütfen, başarabiliriz.
İsin ne oldu, barıştınız mı?
Ne barışacağım bununla ya? Aşkından öleyim işte. Bir şans daha ver bana diye. Get yürü dedim. Andragor'um böyle aşkın dedim. Yalvarı ayaklarıma kapanı. Senden bizim köye karı olmaz dedim. Ağlı, sızlı. Salladım gitti. Biraz fazla salladım galiba ama siz yine de çaktırmayın. <laughs> Ne yapayım ben de diyeliyim ha öyle. Hello. He? How can I go to Boztepe? Ne deyin la, anlamayayım ki. A turist turist. Az dur, bizim isiyin anlar, az dur. İsiyin buraya şimdi değişik giyimli bir çocuk geldi. Turistçe konuşuyor, turistçe, sen anlayın mı? Ne mi diyi? Haykunus kuris kunis diyi. Ne bileyim ben de anlamayayım ki ya, kapat. Ne yapacak ya? Aa teyze gel. Koş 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 koş. Sen bunun ne dediğinden anlayın mı? How can I go to Boztepe?
O ne la? O bize küfür mü ediyor? Ben anlamam öyle şeylerden. Kaç şuradan be.
Yeğenim sen az ileri git, orada Gürcüler var. Aznifçi Mehmet'i bul, onun turistçesi var. O senin dilinden anlar. Biz anlamayık, bizde o kadar kafa yok, ne yapalım?
Yeni kasa, hepsini sikeceğiz sıra sıra. Madde beş az stres. Taksi lazım.
Annene de ki ben kız olacağım. Yandık. <laughs> Yapıyoruz. Yok içmiyorum ben de bir şey söyleyeceğim sana.
Ne söyleyeceksin ya?
Ben artık bıktım.
Neydi?
Kız olacağım.
Çektiğini çocuğu kız olacağım diyor. Mal mal konuşma.
Olmayayım mı yenge?
Yine mi?
Olmayayım mı?
Olsun, çok yakışır.
Ya kesip atacağım ya.
Kesip atacaksın.
He.
Allah! Millet erkek çocuğu doğurmak için neler uğraşıyor sen?
Yapayım dedim ya. Para dökeyim, para dökeyim. Bir de
Oha!
Benim adım fena. Babana okut. <laughs> Yapıyoruz. Baba o köşede ne yazıyor? Ben okuyamadım. Bir okusana.
Benim adım... O ne lan? Fena...
Dur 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 geçme arkadaşlar, görevlere başladık. Haydi beğenin, yorum yapın, ortalığı sallayalım.
Karı nereye gidiyor?
Bahçeye gidecek demedim mi fındık toplamaya?
Gitmesek mi acaba ya?
Esas mı la? Oğlum.
Elini de giymiş esas toplayacakmış gibi.
Vazıradak çıkartırım, ne var bunda?
Olsun gidelim ya.
Tamam gidelim.
Ya da ameliye mi toplatsak yahu?
Esas mı la? Toplatalım kocaman la.
Yapma ya. yüz seksen milyon amele parası. Haberin var mı? Doğru bahçeye hadi.
Davun çıksın fındığı da be.
Güvensiz kalplerimizi karaktersiz insanlara borçluyuz. Biz de hata yaptık. Kaldırım taşı olmayacak insanları başımıza tac yaptık.
Hayatım siz nereliydiniz?
Hayatım biz İzmirliyiz ya.
Ya Doğu'yla bir alakanız yok yani.
Ya baba tarafı doğulu ama yeminim gitmedim doğuya yani. Canım benim.
Müslüman değil misin? Öğlene kadar uyudun lan. Nefret ettim senden ya. Amelenin başına geçmezsin. Çuvallara bakmazsın. İçeceğim en son postu var. Çabuk haydi. Nefret ettim senden be. Sen karışma, fındığını topla. Hayret bir şey ya. Ona da mı acımıyorsun hiç şerefsiz? Ben çalışacağım, sen uyuyacaksın. Gece zar gibi geç sabaha kadar. Sıçarım yapacağın işin içine ha. Hayret bir şey ya.
Fındık bitti mi dedenin fındığı?
Nein, daha var.
Ha? Kaç gün daha sürer?
Oh, fındık ağasıyız biz bebeğim. Çok var.
Kaç gün sürer?
Bilmiyorum ya.